Merhaba, iyi hafta sonları diliyorum. Altın, gram altın, gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Bu hafta Fed'in piyasaları sarstığı, özellikle hem gram altında hem altın tarafında hem de Bitcoin tarafında piyasaları oldukça sert etkilediği bir dönemin içerisinden geçtik. Peki ne oldu? Neden bu gerçekleşti? Tabii ki Fed'in açıklamasında 2023 yılının sonuna kadar iki faiz artışından bahsetmesi ve varlık alımlarının azaltılmasından bahsettiği bir süreç yaşadık ve bizi buralara getirdi. Nereye geldik? 1770 dolara geldik. Ons'ta tabii ki Bitcoin tarafında diğer videoda detaylı anlatacağım ve piyasalar bir sarsıntı geçirdi. Peki konuştuğumuz bir şey vardı. Hatırlarsanız, eğer daha önceki videoları izlemişseniz hatırlayacaksınızdır. Dedim ki bakın, burada en önemlisi Fed'in adım atamayacak olması ve bu zaman geldiğinde asıl altın para kazandıracak. Şu anda biz sadece bu kaosun gelmesini bekliyoruz. Yani kaos gelecek ki altın bir şekilde para kazandıracak. Diyeceksiniz ki faiz artarken altın nasıl para kazandıracak? İlk önce şuna dikkat edelim. Fed bunu yapabilecek mi? Şimdi varlık alımını azalttığını düşünelim. Belli bir aşamadan sonra bir likidite sorunu yaşanmaya başlanacak. Ardından da dünya geneline baktığımızda kendi krizini kendi tetiklemiş olan bir Fed'le karşı karşıya kalacağız. Yani biz daha faiz artırımını konuşurken öteki uzun yıllar için en azından biz kendi krizini yaratmış bir Fed'le karşı karşıya kalacağız ve Fed bununla başa çıkacak mı onu göreceğiz. Bununla başa çıkamadığını gördüğünde de dünya zaten asıl altının rally yapacağı kaotik ortamın içerisinde kendimizi bulmuş olacağız. Bu önemli bir gelişme olacak. Neden diyeceksiniz? Hatırlarsınız geçmişte de bahsettim. Bu büyük bir rally döneminin olması gereken dönem. Bunun için 10 ay gibi bir zaman kaldı. Yani 10 aylık bir süreç var. Onsun oyalanma süreci bu 1970 dolarla 1700 dolar arasında bir oyalanma süreci içerisinden geçiyor. Aslında 1800'ün üzerinde tutunsa daha sağlıklı olur ama tabii ki Fed'in sözlü yönlendirmesi piyasaları etkiliyor ve bunu da yatırımcı elbette ki kullanacak ve kullanıyor da zaten ve sonuç itibariyle 1770 dolarlara geldik. Peki bundan sonraki süreç nasıl işleyecek derseniz gelin hep beraber grafiklere bakalım. Şimdi ons tarafında yukarı yönlü bir hareketi denedik. 1800'leri denedik ama üzerine atamadığımızı gördük. Sonrasında satışla karşılaştık ve bu satış bu sefer destek noktamızda, yani şurada kırdığımız noktanın da üzerinde kalmamızı engellemiş oldu ve bir nokta aşağısına sarktık. Peki nereye kadar devam edebilir bu? Bu şekilde gevşediğini ya da şu şekilde gevşediğini hesaplarsak 1746'lar görünmeye başladı. En azından pazartesiden itibaren düşüşün devam edeceğini söylemek mümkün. Piyasalarda bir Fed'in sarsıntısı söz konusu. Bu sarsıntı bir süre daha devam edecek olarak anlaşılıyor. Tabi belli bir noktadan sonra artık piyasa normale dönecektir. Çünkü 2 yıl daha var önümüzdeki süreçte ve varlık alımının azaltılmasına da daha önümüzdeki toplantılardan sonra karar verilecek. Sadece tartışma aşamasında olduklarını belirtmesi bu kadarlık bir düşüşe sebebiyet verdi.
Şimdi karşımızda bir başka grafikte, benim kendi sistemimdeki grafikte 1730'lar görünüyor. Öncelikle 1800 normal çizim grafiğin aylık desteğiydi. Buranın altına geçtik ama henüz aylığın kapanmasına aşağı yukarı 11 gün kalmış oluyor. 11 gün kalması 1730'ları gördükten sonra kendimizi yeniden 1800'lerin üzerine atıp atmayacağımız da çok önemli bir konu. Şimdi burada neden yeşil önemli derseniz bakın aynı noktadan bizi yukarı doğru güçlü bir şekilde yukarı dönmemizi sağlayan noktalardan bir tanesi bu ortalamanın olduğu yer. Biraz altına sarkma oluyor ama daha öncekilerde olduğu gibi tekrardan bizi yukarı daha güçlü bir şekilde döndürecektir diye düşünüyorum. Öncelikle enflasyonu küçümsediğini söyleyen bir FED vardı. Yani geçici bir enflasyondan bahseden bir FED vardı ve birdenbire enflasyonun geçici olmadığını algıladıktan sonra gerekli önlemleri alacağını ifade eden bir FED var. Peki enflasyon olmasına rağmen altın neden düşüyor? Tabii ki bu sorunun cevabını önümüzdeki aylarda altın piyasaya cevabını verecektir. Özellikle FED'e verecektir. Bunu da birlikte yaşayarak göreceğiz. Yani enflasyonu düşürmek için adım atarken istihdamı nasıl ayarlayacaklar? Buradaki toparlanan Amerikan ekonomisinin şu andaki işsizliği azalttığı söylenemez yeteri kadar. Yani FED bir nevi akılla oynuyor. Yani insanların aklıyla oynuyor. İlk önce diyor ki enflasyon geçici, şimdi geçici olmadığını, yani insanların söylediğinin doğru olduğunu fark etti ve adım atacağını ima ediyor. Onu da yapamayacak. Hep beraber bunu görüp yaşayacağız. Gram tarafında da özellikle grafiğe baktığımızda, evet şuradaki grafiğe baktığımızda bakın. Burada özellikle destek noktamız 495'lerde. Sarkarsa nereye kadar gelebilir? 484'lere kadar gelebileceğini konuşmuştuk. Yani burada 484 ihtimali için zaten bir parçayı 496'dan aldım. İkinci alışı da buradan yapacağım. Daha fazla aşağı düşer mi diye bir korku var herkeste haklı olarak. Ama şunu unutmamak lazım. Sonuçta ons düşüyor, dolar da yükseliyor. Yani dolar yükseldiği için zaten gramın düşüşündeki zayıflık, dikkat ediyorsanız 520'lerden normalde bu kadarlık onsun düşmesiyle bizim gelmemiz gereken yer eski doların seviyesi olsaydı şu anda 450'lerden bahsediyor olacaktık. Ama şu an dikkat ederseniz 500'leri kırmakta bile zorlanan gram tarafında karşımızda. Yani dolar yükselmeye devam edeceği için onstaki düşüş ne kadar hızlı olursa olsun gramdaki düşüş o kadar olmayacaktır. Yani mümkün olduğu kadar daha düşük bir düşüş, ardından burada toparlanış ve yeniden yukarı yönlü dönüş bekliyorum önümüzdeki süreçte gram tarafında. Benim sistemimde destek noktasında özellikle 497 önemli bir rakam. Buranın altına sarkma yapsa bile toparlayıp tekrar üzerine atması da önemli. Çünkü buranın üstünde kalması bize yukarıdaki 560 rakamlarını yeniden ifade edecektir. Dikkat edeceğimiz rakam 496-97'lerin üzerinde günlük kapatmaya devam etmesi olacaktır. Bir diğer grafikte tabii ki gümüş grafiği. Gümüş grafiğinde de dikkat ederseniz özellikle şuradaki noktaya bakın.
Kırıldığı andan itibaren ben şuralarda bahsettim. Dedim ki artık yani bir hamle yapmak zorunda. Kırılmış, aşağı doğru gelmesi lazım. Gelmemesi tuhaf. Yani FED'den sonraki hamleyi beklediği anlaşılıyor. FED'den sonra sert bir düşüş yaşadı. Yine desteği kırmak üzere, yani 26 doların altında kapanış yapması yine bir %10 daha aşağı riski doğuruyor. Ama burada tabii ki toparlanabileceği noktalar var. Özellikle gram tarafında desteğe yaklaştığı noktadan itibaren, yani şu noktalardan itibaren 25,5'lardan itibaren geri çevirme yaşayabilir. Onu da birazdan gramda detaylı bir şekilde anlatacağım. Buradaki noktaya dikkat edeceğiz. Yani 25,5'a dikkat edeceğiz. Nedir o? Özellikle onu konuşalım şimdi gram tarafında. Bakın buradaki destek kırıldıktan sonra aşağı doğru şu şekilde bir gevşeme olursa maksimumda 7.18'e geliriz demiştim. Maksimumda 7.18'e gelir kısmı 7.13'lere revize edilebilir. 18 ile 13 arasında bir noktadan tekrar dönüş olması gerekir. Bu da tabii ki 25.5'a denk geliyor gümüşün paritesinde. 25.5'lardan dönüş imkanı sağlayabilir. Tabii şunu yaptı uzun süre. Yani şuradaki desteğe tutunarak da gidebilme ihtimali vardı. Daha önce yaptı bunun aynısını, onu görmek gerekir diye de konuşmuştuk. Ama tabii ki FED'den sonra artık hiçbir şey dinlemeden aşağı yönlü hareketini tamamlamış oldu. Desteği tekrar edelim. 7.13 civarları destektir. Oradan toparlamasını başarabilirse tekrardan 7.75'lere kadar gücünü toplayıp atak geliştirebilecektir. Ama dikkat etmemiz gereken bu 7.13'ün üzerinde tutunması olacak. Bakacağımız rakam 7.13, tekrar edelim. Aynı saatlerde Bitcoin videosu da yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.